Efendim Zeynep Turan stüdyomuzda her pazartesi olduğu gibi astroloğumuz, yazarımız. Hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk, günaydın.
Çok şık olmuşsun Zeynep'ciğim.
Teşekkür ederim.
Çok güzelsin.
Eleştirdin ama kaçır.
Eleştirdim derken iyi anlamda mı?
<laughs> Biliyor musunuz, ben ekrana gelmeden önce arkada beni stüdyoda eleştiriyor.
Mobbing yaptım.
Diyor ki bu kılık ne yapıyor?
Ne var kılığında, gayet güzel olmuş.
Bu kılık ne demedim, bu kılık ne demedim. Şimdi beni böyle sığ gösterme.
Ben çok beğendim Zeynep'ciğim. Çok şık olmuşsun.
Dedim ki bugün matador olarak mı katılıyorsun dedim.
Vay arkadaş mahvoldun. Çok şık. Bak neler yapmışsın.
Hayır, bugün matador kılığında mı geldin dedim. Başka bir şey demedim.
Ama biliyorlar herkes benim ne kadar.
Ay bana da sabah Tansu Çiller deyip duruyordu vallahi. <laughs>
Ya Allah'ım deşifre. Ya saçının kabartısına öyle dedim ya.
Sabah bakın geldiğimden beri Tansu Çiller'e benziyoruz. Tansu Çiller,
Ya Tansu Hanım'a
Ama kötü bir
Tansu Çiller, Tansu...
saygılar, saç modeliniz için söyledik.
şey değil ki. Tansu Çiller çok güzel bir kadın.
Evet.
Kötü bir şey demedim ki, çok güçlü bir kadın yani. Ne güzel.
Keşke.
Tamam, ben saç modelinden bahsettim.
Ces iyi ki varsın. Biz ne yapardık sen onu?
Çok güzel. Ben gideyim, gömdünüz beni zaten burada. Her şeyi söyleyecekseniz. Oo.
Benim Cesim iyi bir şeye benzetiyor ve sabahleyin şakalaşıyor ki hani masada sıcacık başlayalım.
Tamam.
Çünkü bir sohbet masası burası. O yüzden Sena'yla şakalaşıyor, işte Zeynep'le şakalaşıyor, ben de filan öyle.
Size mobbing gibi gelse de ben şakalaşıyorum aslında.
Yani mobbing, <laughs> bize hiç mobbing gibi gelmiyor.
Ya Allah korusun.
Biz çok memnunuz bu halimizden.
Ben iyi ki varsın.
Çok teşekkür ederim sattığınız için beni değerli arkadaşlarım.
Ben çok mutluyum. <laughs>
Zeynep inşallah güzel haberler getirmişsindir.
İşte bu da mesela bir baskı ve manipüle bana göre. Şimdi 2016'yı kapatıyoruz evet, ama 2016 gerçekten başından sonuna kadar çok karışık.
Vay.
Ben gökyüzünü izleyen, yorumlayan, etiye zeval olmayan bir arkadaşım.
Aha.
Yani ben söyledim diye olmadı.
Tamam, biz hesap sormaya <laughs> çağırmadık seni zaten.
<laughs>
Estağfurullah. Öngörülerini merak ediyoruz.
Şimdi evet 2016 bitiyor ve bize de çok enteresan bir olay ve gündem bırakacak. Çünkü neden? Hemen anlatayım. Gökyüzünde gerçekleşen 29'undaki yeni ay Türkiye'nin natal haritasında 7. evine düşüyor ve anın da yükseleni Oğlak olacak ve dolayısıyla gökyüzünde gerçekleşecek yeni ay aslında 2016'da ne yaşadığımızı, neden yaşadığımızı, başımıza neler geldiğini, kimler yüzünden geldiğini, perdenin arkasında kim olduğunu, ne olduğunu, Temmuz'dan bu yana yaşadıklarımızı bir bir önümüze dökecek. İddialı olaylar olacak mı? Evet, olabilir. Çok iddialı şeyler konuşulacak mı? Evet, konuşulabilir. Türkiye'nin gündemi yine sıcağına sıcağına böyle ilginç olaylar akabilir mi? Akabilir. Ama burada lütfen hani bir patlama, çatlama yorumlamanızı istemem. Bilgiye, deşifre olmaya, skandala, dedikoduya yorumlamanızı tavsiye ederim. Çünkü Merkür Retrosu var. Nihayetinde Merkür geri giderken özellikle uluslararası alanda ve arenada çok iddialı olaylar gerçekleşebilir. Nihayetinde Plüton'la Merkür Retrosu, aynı zamanda da bir de yeni ay var. Bu yeni ay kirli olayları, halının altındaki kirli olayları deşifre etmek üzere gerçekleşecek ve 29'unda ruh bulurken aslında bu geceden itibaren de etkisi başlayacak. Önümüzdeki 72 saati de ben böyle yorumlamıştım sosyal medya hesaplarımdan.
72 saat.
Evet, çok iddialı şeyler olabilir.
Evet.
Nasıl olabilir? İşte birçok büyükelçi birbirleriyle iştirak edebilir, iletişim kurabilir, konuşabilir. Komşu ülkelerimizle ilgili ilişkilerimiz çok farklı bir boyut alabilir. İşte Rusya'nın gündemi çok daha enteresan günlere akabilir ve bizim gündemimizdeki olaylar daha da havada kalmayabilir ve açıklanabilir. Hani yorumlayamadığımız son bir haftadır bazı olaylar yaşanıyor. Bunları net bir şekilde yorumlayabiliriz. Dolayısıyla bu son gerçekleşecek yeni aysa bazı şeyleri öğrenmek adına akıyor. Bu arada da bu yeni ayın daha önceki dolunayı 20 Temmuz'da gerçekleşti. Etkisi de 14 Temmuz'da başladı.
Ay.
Evet, dolayısıyla o kirli bir dolunaydı benim için. Ben öyle yorumladım. Sitemde de hala yazı var. Okuyup bulabilirsiniz. O tarihlerde de anlatıyordum.
Tweetburç.com.tr.
Evet, yani Zeynep Turan'dan da Tweetburç'tan da namım diğer o, ondan da bulabilirsiniz. Hala yazı duruyor ama burada da tekrar yeni ay Oğlak Burcu'nda gerçekleşirken orada yarım kalmış bazı meseleleri ve konuları tekrar aydınlığa çıkaracak ve dolayısıyla yılın son yeni ayı ve Merkür Retrosu'yla da ilişki halinde. Aslında anlatmak istediği kirli şeyleri, yarım kalmış, öğrenemediklerimizi deşifre. O yüzden de ben her zaman size bu aralar ne diyorum? Sosyal medya hesaplarınızı, şifrelerinizi, yani birçok hesap biliyorsunuz siber saldırılardan geçen hafta bahsettim. Çok Türkiye'nin önde gelen bir bankasının siber saldırıya uğradığını iddia ettiler. Yani o kadar ilginç olaylar söz konusu olabilir ki tamamen siber saldırılara ve bilgilere ve gizli belgelerin deşifre olmasına yönelik akan bir gökyüzü. Dolayısıyla biz 2016'da ne yaşadık, niye yaşadık, niye bu kadar karışıklık vardı? Aslında yine aynı şeyi söyleyeceğim. Filler tepişiyor ve aslında kim kime ne yaptırmak istiyor bunu anlayacağız. Dünya liderleri tekrar 2016'nın son haftasına da gündemde. Gökyüzünün gündemi buna akıyor. Peki burçlarımıza etkileri ne der diyecek olursanız tabii ki gündemden hep bir şekilde etkileneceğiz ve okuyacağız. Ama yeni ay adım adım bizim yakınımıza doğru yaklaşırken bazı yıldızlar sönüyor. Yazımda da vardı. Bugün de zaten dünyaca ünlü bir sanatçının kaybını konuşuyoruz. Aynı yazıdan devam ediyorum ben de. Yıldızlar söner diye bir başlık atmışım.
Ne burcuydu George Michael? Biz de başta andık. Ya bilir misin? Ya böyle ben de bak.
Bakmadım, ona bakamadım.
Tamam, ben zorlamayayım seni, bakacağım ben.
Genelde de şöyle bir şey de söyleyeyim herkese. Bizim Türkiye'de de bu bazen magazinde veya bilinen insanları kaybettiğimizde ben çok dikkat ederim. Bir bebek haritası açma, yeni doğmuş bebeğin, bir de vefat etmiş insanın haritasını açma. Çünkü bu benim etik ahlakım. Ölmüş bir insanı yorumlamanın veya yeni doğmuş bir bebeği yorumlamanın uygun olmadığını düşünüyorum.
Ölmüş insanla bebeğin soramıyorsun ki yapayım mı diye. Soramadığım değil mi?
İşte tabii yani onun da bir de işte ikisi de aynı şekilde.
Cevabını alamayacağım birisi.
Ben kendi çocuğumun da haritasına bakmamış birisi olarak da söylerim.
Aynen.
Bana bebek natal haritası çıkarttıramazsınız. Benim öyle bir kuralım vardır derim. Bana mesela hep siz de bilirsiniz, bebeklerde yükseleni sormuştunuz
Çok doğru.
Evet.
hatırlarsanız. Ben size de çok söylememiştim. Evet evet bugünler güzel günler deyip geçiştirmiştim. Ki böyle yaparım.
Aynen.
Huyum da budur, onu da söyleyeyim.
25 Haziran'mış.
Temmuz.
Ne 25 Haziran?
25 Haziran'mış doğumu.
Yani yine haritasında aslında
Ha, benle aynı günde olmuş.
Öyle mi?
Ben de 25 Haziran.
Aa evet.
Yıl çok önemli ama hep unutmayın.
George Michael.
Yıla da bir bakar mısın?
63.
Evet, 63, 64, 65'lerin.
<laughs> 83. Bak üçlerden bakarak gidiyorum.
Yok şimdi o kadar dur şimdi sen de beni <laughs> heyecanlandırma, Allah korusun.
Aa, yok kötü bir şey yok. Keşke onun gibi başarılı olsam canım.
Yok hayır yani bunu yorumlayalım diye değil. Vaktimizi de öyle harcamayalım belki ama merak edilmiştir.
Yani şöyle tabii ama şunu söyleyebilirim ekran başındaki birçok izleyicimize 63, 64, 65, 66'larda Uranüs-Plüton ilişkisi çok güçlü. Bugünlerde de hatta tweetlerimden de okursunuz. Uranüs meydanlara indi. Jüpiter tam karşısında artık yerini almaya başladı. Gökyüzünde iki tane dev gezegen, bizim hayatımıza çok ciddi etkileri olan dev gezegenler birbirine meydan okuyor. 2017'nin gündemi de bu. 2017 teknolojiye akacak, bilime akacak. Öyle şeyler olacak ki hani uzaylılar var mı yok mu parodisi var ya dilimizde. Neler var neler yok. Şu Mars'a gitmekti, gelmekti. Aslında dünya dışında çok daha ilginç şeyler olduğunu 2017'de öğreneceğiz. 2017 köprü bir yüzyılda yaşadığımızı bize öğretecek.
Ay çok önemli.
Teknolojinin perdesini açacak. Tabii teknolojinin perdesini açarken de teknoloji artık insan hayatının bir parçası olurken de insanların mekanikleştiğini de fark edeceğiz. Ve duyarsızlığımızı ve duyarlılığımızı tartışıyor olacağız. 2017'nin gündemi gerçekten aslında baktığınızda çok ilginç. Ama 2016'yı kapatıyoruz ve son bir yeni ayımız var. Türkiye'nin natal haritasına 7. evini etkiliyor ve ortaklıkları, anlaşmaları, uluslararası ilişkilerimizi, birçok siyasetçimizi de çok yakından ilgilendiriyor ve natal haritalarına göre de isimleri siteye de yazdım. Hatta bunlardan birini geçenlerde de tweet attım. Küçücük de şurada hemen belirtmek isterim. Devlet Bahçeli'den Selahattin Demirtaş'ın haritasına kadar çok etkili bir dolunay, yeni ay gerçekleşiyor. O kadar etkili yani, onu söylemek istiyorum. Sonrasında da burçlara geçmek istiyorum. Gündelik hayatınızda burçları neler ilgilendiriyor derseniz yeni ayın burçlara etkisi özellikle Koç burcunun işle ilgili bekledikleri haberleri bu dönemde alabilirler. Ve gökyüzündeki yeni ay aslında Plüton ve Merkür'le ilişki kurarken Koç burçlarının gündelik hayatında özellikle ilişki hayatını, birlikteliklerini, aşk hayatında düzene sokacak. 2017'de bekar Koç burçları kalmayacak. Yeni ayla birlikte de efendim evet
Amanın ablam koç.
Oley!
Amanın Seda gidiyorsun.
sonunda evlendiriyoruz. Seda gidiyorsun. <laughs> Zeynep Turan söyledi. Seda gidiyorsun. Dolayısıyla Koç burçlarını bekar kalmayacak gündemi 2016'nın 29 Aralık'ından itibaren başlıyor. Bugünlerde tanışacağınız insanlara, girdiğiniz ortamlara ya da geçmişten alacağınız telefonlara sevgili Koç burçları kulak verin, dikkat edin, göz ardı etmeyin. Hele de bugünlerde yorgunluğunuza kapılıp da, rehavete kapılıp da aman ne işim olur filan da demeyin, söylenmeyin derim. Koç burçları tatlı tatlı söylenmeyi çok sever. Biz de biliriz bunu.
Bayılır bayılır.
Sevgili boğa burçları, ama şunu da söylemek isterim. Her zaman bir burç üzerinden değerlendirmeyin. Genel bilgiler veriyorum ama doğduğunuz yıl burcunuzdan daha önemli bazen. Onu da unutmayın derim. Sevgili boğa burçları, 29 Aralık,
Bu da kocam. <laughs> Sırayla bizim aileden gidiyoruz.
evet, 29 Aralık Da gerçekleşecek yeni ay efendim.
Yazayım onu, not alayım.
Son yeni ay sevgili boğa burçlarının seyahatlerini, özellikle uluslararası işleri olan veya çalıştığım kurumda yükselmeyi düşünüyorum veya buranın yurt dışı ile ilişkisi var ya da şu aralar bir iş görüşmesi yapıyorum, biraz yurt dışı menşeni var, yapsam mı, olur mu acaba, nasıl olur, ya da ben bir sınava girdim, bu sınavın sonucunu bekliyorum diyorsanız sevgili boğalar, hafta öyle bir hafta ki zaten toprak burcuna gerçekleşen bir yeni ay var. Siz bakmayın evin yaramaz çocuğu Merkür'e, İşleri Plüton karıştırıyor ve anın yükseleni Oğlak karıştıracak gibi görünüyor. Sizin için çok etkili bir hafta. İmza da atabilirsiniz, anlaşabilirsiniz tabii.
Atsın imza.
Yani burada toprak burcunda gerçekleştiği için sevgili boğaların buna takılmamasını öngörüyorum. Hatta şu bilgiyi de vermek istiyorum. Bu yeni ay ben bile hatta ona dikkat ediyorum. Farkındaysanız kitaplarımı bile buralarda çıkarıyorum. Hani Merkür gerilemesi deyip durmuyorum. Hiç de ona da kulak vermiyorum çünkü gökyüzü o kadar heybetli ve tuttuğunu kopartan bir gökyüzü. Hatta şöyle bir başlığım var benim. Kaderin kapısını bugünlerde zorlayabilirsiniz. Hani kırıldım, gücendim diyorsunuz ya birilerine. Hiç halim yok diyorsunuz ya, zorlayın o kaderin kapısını. Bireysel olarak zorlayın, açacaksınız.
Boğa değil mi bu? Kaderin kapısını zorla.
Kaderin kapısını tüm burçlara söyledim sana. Herkes için ama boğa burçları için de seyahatler, organizasyonlar, hele de iş değiştirme veya bir konuda anlaşma, imzalama. Bu hafta çok uygun, hele ki 29'undan itibaren boğa burçlarının şu para kaygısı, gelecek kaygısı çözülüyor. 83'leri parantez içinde açmak istiyorum. Çok dertliler. Dertleriniz çözülecek. Eğer sağlıkla ilgili problemleriniz olduğunu düşünen bir boğa burcuysanız, sağlıkla ilgili problemleriniz sadece strese dayalı da olabilir. Bir oraya da kulak verin derim bakalım. Kafanızda bir boşaltmayı deneyin bakalım. Sonra sağlığınız nasıl ilerleyecek? Sevgili ikizler, yükselen ikizler olanlar, hele de ay burcu ikizler olanlar ki Türkiye'mizin ay burcu ikizlerdir. Özel hayatınızla gündeme geliyorsunuz. İki ilişkileriniz bu aralar çok ön planda. Evliyseniz birlikte evli eşinizin ailesi, eğer bekarsanız ilişkiye olan beklentileriniz, gelecek kaygılarınız, değişme isteğiniz, ben miyim sorumlu yoksa çevremdekiler mi sorumlu gibi arafta kalmış sorulara maruz bırakmış olabilirsiniz kendinizi. Arafta kalmayın, her şeyi çözeceksiniz. Hele 2017 var ya, şu bir yıldır Satürn'ü 7. evinizde misafir ediyorsunuz. Şimdi artık bu Satürn'ün faydalarını göreceksiniz. 29 Aralık'ta gerçekleşecek son yeni ay aslında sizin hatta önümüzde 7 yıl sürecek ilişkilere imza atacağınızı işaret ediyor. Örneğin bugünlerde yeni biriyle tanışacaksanız ya da tanıştıysanız ya da tanışma olasılığınız varsa katılacağınız bir yerde, öyle bir ihtimal de var aslında diyorsanız 7 yıl sürecek bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. Bu 7 yıl sonra bitecek anlamına gelmiyor ama 7 yıl dolu dolu hayatınızda yeri olacak bugünlerde hayatınıza aldığınız insanların, sevgili İkizler Burcu.
Nihayetinde gökyüzündeki yeni ay Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Plüton'la ilişkisi çok yüksek. Aynı zamanda Jüpiter Uranüs'e meydan okuyor. Peki yengeç burçlarının 7. evinde bu kadar gökyüzü doluyken yengeç burçları ne mi yapıyor? Şaşıracakları haberler alıyor. Öncelikle bir şaşkınlık var. Gündemleri şaşkınlık. Nasıl yani diyor. Bu bununla mı işbirliği yapıyormuş? Bu bununla mı iş çeviriyormuş?
Aa.
Bu buna mı bunu diyormuş diye inanılmaz bilgiler ediniyorsunuz.
Oo.
Ve yaz aylarında kızgın olduğunuz veya arada kaldığını düşündüğünüz kişiler, olaylar varsa bunların hepsini çözüyorsunuz. Özellikle yaz aylarından Temmuz'dan bu yana kızgın olduğunuz, konuşmadığınız, mesafe koyduğunuz insanlar varsa bu insanlarla aynı ortama bile girmek zorunda kalabilirsiniz. Haberiniz olsun. Öyle bir yıla giriyorsunuz ki yeni yıl arifesi bile sizin için çok ilginç geçebilir sevgili yengeçler, bilginiz olsun. Aniden seyahatler veya organizasyonlara katılmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle kamusal alanda çalışan bir yengeç burcuysanız bugünlerde çevrenizdeki yöneticileriniz aniden işten bile ayrılabilir ya da çıkarılabilir.
Aa.
Bilginiz olsun. Evet, yengeçlerin çevresinde bayağı büyük olaylar dönüyor. Çevresindeki insanlara biraz daha dikkat etmesini öneririm. Bu kötülük göreceğiniz anlamına gelmiyor ama hani bir kargaşada biz de bir şeye gideriz ya, bir kim vurduya gideriz kargaşa çıktığında, o onu dedi, bunu dedi.
Ben hep giderim zaten o vurdulara.
Kuru ve yaş mı?
Kuru ve yaş hikayesi, aynen, çok güzel söyledin. Dolayısıyla sevgili yengeçleri bu döngüde dikkat etmelerini öneririm. Ta ki 29-30. Yani o 30 Aralık'a kadar dikkat etmeniz.
Oo.
Burada bakın farkındaysanız haftayı ve günleri konuşuyoruz. Zaten 72 saat diye giren herhalde şuralar gündemde tek astrolog benimdir.
Bence de saat verdin.
Çünkü çok çok okudum yani, çok baktım. Hafta sonu sadece buna bakmakla geçtim. Hatta dün özel hayatımı bilenler bile farkındalardı. Tık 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 yazıyordum yani. Yılmaksızın yazıyorum diyorum. Çünkü çok etkili gökyüzü. Yani makroyu ilgilendiriyor, mikro iniyor. Devler savaşıyor, küçükler etkileniyor. Öyle ki büyük kararlar alırken ülkeler ve devletler ve kurumlar, kişisel markalar da çok ciddi anlamda bir yol ayrılığına giriyor. Birçok alanda, birçok sektörde büyüme varken birçok sektörde de küçülme var. Aslında 2017'ye bize çok enteresan şekillendirerek girecek. O kadar iddialıyız. Yengeçte bu kadar duraksadım. Bu demektir ki bir yengeç burcu firmasına da sahipseniz, yani Temmuz ayında bir şirket iş kurduysanız burada iş yeriniz veya şirketiniz için de çok iddialı günler olabilir. Sevgili aslan burçları veya yükseleni aslan olanlar, haritasında ay burcunu bilip de aslan olduğunu bu bilgisine sahip olanlar 29 Aralık'ta meydana gelecek yeni ay sizin hayatınızda öyle etkiler yaratacak ki başınıza gelen olumsuz son yaklaşık 4 aydır tüm etkileri silip süpürecek. Yani yeni ay size yarayacak. Toprak burcundaki yeni ay Burcunuzda etkileri o kadar güçlü olacak ki uzun zamandır hatta 4 aydır planladığım bir taşınma, alım, satım, karar, durdum yapamıyorum, tıkandım, harekete geçemiyorum, etkileniyorum birçok şeyden diyorsanız şimdi 29'undan itibaren gökyüzü size akıyor. 2017'nin ilk haftalarında diyeceksiniz ki ya 2017 bana yaradı hatta diyeceksiniz. Zaten bu yeni aya o yüzden çok güveniyorum. Birçok burcu o kadar kişisel hareket etmelerini sağlayacak ve o kadar iddialı kararlar alacak ki 2017'yi birçok kişi iyi girdim, kendimi iyi hissederek girdim diyecek. Bakın toplumsal olayları ayırıyorum. O başka. Gündelik hayatımızda burçlara etkileri çok daha başka. Birçok burç kişisel hayatlarında iddialı kararlar alacak ve bu da 29, 30, 31 gecesi hatta etkili olacak. 1 Ocak, 2 Ocak'ta da yansımalarını göreceğiz ki kaldı ki 5 Ocak'ta da yine iddialı bir gökyüzü vardı. Burada da geçtiğimiz haftalarda not düşmüştüm. Sevgili Başak Burçları, huzursuzluğunuz yüksek olabilir. Özellikle ekonomik anlamda kendinizi suistimal edilmiş olduğunuzu düşünüyor olabilirsiniz. Bu aralar yaptığınız anlaşmalar veya işbirlikleri veya ortaklıklarla ilgili fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Çalıştığınız ortamda kişisel tartışmalar veya egosal kaygılara girmiş olabilirsiniz. Bu 29'undan itibaren yeni ay sizi çok toparlayacak. Özellikle ev almayı düşünen bir başaksanız veya kalbiniz boşsa, yatırım yapmak istiyorsanız hem kalbinize hem de geleceğinize. İşte şimdi gelecek sizi şekillendirecek. 2017 size hem para vaat ediyor hem de evlilik vaat ediyor. Dolayısıyla koç burçlarını bekar bırakmadığı gibi başak burçlarını da ikna ediyor. Huysuzu, yani şöyle söyleyeyim, gökyüzünün duygusalı koçlardır. Öyle söyleyelim burçlar kuşağında. En titizi, en ikna edilmesi zor da Başak'tır. Başak burçları 2017'de en ikna edilen burçlardan birisi olacak. Ama yanı sıra da yatırım da yapacak. Yani topraksal bir gökyüzünde gerçekleşen yeni ay size gayrimenkul olarak geri dönebilir. Ya da kendinize taşınmaz bir borca da sokabilirsiniz. Bu kadar karışıklığın içinde yapabilir miyim diyorsanız unutmayın, siz kaygı burcusunuz, bunu da yönetirsiniz. Sevgili teraziler, yılı güçlü başladınız, güçlü bitireceksiniz. Birçok işi bir arada yaptınız. Aslında 2016 başından sonuna size hep bir kaygı verdi ama kişisel manipülasyonlarınız diyelim. Ay yapabilir miyim? Ay şöyle olur mu? Ay böyle olur mu? Derken 2016'yı bitirdiniz. Dolayısıyla da 2016'nın son yeni ayında özellikle evli terazi burçlarının eşinin işiyle veya ortaklı bir iş yapma fırsatıyla karşılaşabilirler. Ben teraziyim, eşim iş yapmayı düşünüyorum ya da bir iş kurmak üzere planlarımız var diyorsanız sevgili teraziler, gökyüzü sizi destekliyor. Dolayısıyla siz de bu desteği kaçırmayın derim. Çünkü gökyüzü bugünlerde kariyere akıyor, paraya akıyor. Her ayın kendine göre bir teması vardır.
Kariyere akıyor.
Dolayısıyla herkes ya kazanacağım diyor ya kazanacağım diyor. Peki bu kadar kazanacağım akan gökyüzü kimleri belirler? Kaybedecekleri belirler. Dolayısıyla 2016'nın 29 Aralık'ında, yani son günlerinde kaybedecekler net olarak ortaya çıkacak. Teraziler burada işbirlikçi, yani anlaşma, aile, sahiplenme, ortaklı bir iş anlaşması, yeni projeler gibi 2017'ye giriş yapacak. Zaten 2017'de en çok konuşulacak burçlardan birisi Ocak ayına itibaren teraziler. Kim varsa aklınızda tanıdığınız, Cesmolho ile başlayabiliriz. Daha sonra sizin bildikleriniz hepsi konuşulacak.
Vay.
Hadi ya. Ben konuşmayı seviyorum ya.
Hedef göster.
Konuşulmayı değil.
Konuşulacaksın.
Peki oldu.
Biz konuşuruz.
Tamam, teşekkürler.
Aramızda olsun bari.
Terazi
Teraziler.
Aramızda konuşalım.
tanıdığınız kim varsa, ünlü, sanatçı,
Ben bir Tarkan.
Benim büyük ablam da terazi.
herkes var Türkiye'de, çok iddialı.
Pek öyle konuşmayı şey yap.
Konuşulacak.
Hayırlısı bakalım. İyi konuşun da.
Konuşmayız, konuşulacak. Hatta hayır, tabii bir de o da var değil mi?
Yüzüme konuş bir de.
O pek olmaz.
Tabii.
Genelde arkadan işler bu işler diyorsun.
Yüzüme konuş.
Zaten gökyüzü bugünlerde çok dedikoducu, ben size söyleyeyim. Yani böyle hatta telefonu açık unutup birbirinin insanlar hakkında konuşmalarını bile duyabilir.
O skandal.
Oo.
Ama ben size...
Tuvalete giderken masada açık bırakıp giden cinsten yani.
Vay.
Ha, öyle şeyler mi var? Bak ilk defa öğreniyorum.
Tabii tabii.
Dinleme yapanlar var mı şöyle?
Evet.
Bak ilk defa öğreniyorum.
Tabii. Açık bırakıyorum yanında gidiyorum. Affedersin müsaadenle burnumu pudralayacağım diyorum. Halbuki seni dinliyorum orada.
Peki nasıl dinliyorsun? Buradan gittin tuvalete.
Kayda basıyorsun.
Ha, kayda basıyorsun.
Açtım. Tabii tabii.
Ama o hukuken yani nasıl bir şey, gizli gizli kaydı?
Tabii yolda göstermeyelim. Bunlar normal şeyler değil.
Gizli gizli kaydedemezsin yani.
Bunlar akli dengesi bozuk insanların işi.
Dava açarım.
Yapmayın vallahi yapmayın.
Hemen.
Günah.
Bak ilk defa bir şey öğrendim.
Ne olacak canım?
Çok şey öğrendim ben bu hayatta da dinleye dinleye.
Hem öğretip hem de ondan sonra da yapmayın günah.
Çünkü izinsiz biliyorsunuz mahkemelerde delil de kabul edilmez o yani.
Tabii. Tabii.
Aman Funda o dinleyecek, silecek her kim yapıyorsa bunu.
Yapmayın.
Çok kötü bir şey, yapmasın.
Teknolojiyi yararımıza kullanalım.
Ben bilirsen dava aç.
Teknoloji 2017'de öyle büyük girecek ki hayatımıza, inanamayacaksınız. Dünya teknolojiyi konuşmayacak sadece. Teknoloji sayesinde filan yönetilecek. O kadar iddialıyım yani. Bana sadece 6 ay verin. Çok da kısa bir zaman istiyorum sizden.
6 ayım var Zeynep.
Hadi bakalım.
İlk 72 saati verdik canım.
Evet, 72 saat Türkiye'nin ve Orta Doğu ve Rusya'yı çok yakından ilgilendiriyor.
Sonrasında hayırlara vesile olsun.
Burçlarımızdan çalmayalım. Devam edelim lütfen.
Sevgili akrep burçları, uzun zamandır beklediğiniz bir haberi alabilirsiniz. Sevgili akreplerin şöyle bir durumu vardır. Kendi işini yapma, kendi parasını kazanma ve ketum. Yani kimse onun ne kazandığını bilmez, ailesindeki bireyler bile bilmez ama bu dönemde sevgili akrepler kazandıklarınız veya bugüne kadarki birikimleriniz biraz deşifre olabilir, bilginiz olsun. Yani akrep burçları deşifre olacak haftanın en iddialı burçlarından birisi. Çevrenizdeki insanlar sizinle ilgili bilgi sahibi olurken olumlu olumsuz düşüncelerin hepsini kafanızda tek tek geçireceksiniz ve beklenmedik tepkiler verebilirsiniz.
Eğer bekar bir akrep burcuysanız kardeşlerinizin, eğer bekar bir akrep burcuysanız kardeşlerinizin çevresinden birisinin vesilesiyle tanışacağınız birisiyle uzun bir ilişkiye başlayabilirsiniz. Yani ailem vesile oldu, kardeşim vesile oldu diyebilirsiniz. Nasıl olur biz onunla anlaşamıyoruz bile dediğinizde ekranlardan duyar gibiyim sevgili akrepler. Ama gökyüzü enteresan, bana da enteresan şeyleri anlatmak düştü bilin. Bu arada akrepler çok inatçıdır. 2016'nın son günlerini bilakis minimalist, yani böyle daha yönetilir, söz dinleyen bitireceksiniz sevgili akrepler, bilginiz olsun. Sevgili yay burçları, yeni ayın etkisi ve 2016'nın son haftasını nasıl geçireceğim diyorsanız kendinize hedeflerinizi belirliyorsunuz. Özellikle Satürn'ün gökyüzündeki etkileri, Mars'ın balık burcundaki hareketini de göz önünde bulundurursak inanılmaz bir hayati karar alabilirsiniz. Örneğin şehir değiştirmeyi düşünüyorum, ülke değiştirmeyi düşünüyorum, sektör değiştirmeyi düşünüyorum ve 2017'de hayata geçireceğim ben bunları diyor olabilirsiniz. Ve sevgili yay burçları iddialı kararlar alabilir. Son yıllarda uzun zamandır aynı yerde çalışıyorum diyorsanız iş değiştirmeyi de düşünebilirsiniz. Bunun için biraz acele etmeyin derim. Çünkü Merkür Retrosu'nda alınan kararlar bazen pişmanlık yaratır. Ve geçtiğimiz haftalarda kafanızın dağınıklığından dolayı bugünlerde belli başlı işlerle ve kişilerle uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Özellikle borç ve ödemelerle ilgili problemleri olan bir yay burcuysanız güzel bir plan yapmaya veya kendi gelirinizi argeleştirmeye, düzenleme ihtiyacınız olabilir bugünlerde, bilginiz olsun. O yüzden de hani yay burçları bugünlerde hukuksal problemlerle de uğraşacak yegane burçlarda. O yüzden iyi bir plan yapın derim. Hayatı uzun vadeli değiştirmek isterken biraz daha bugünleri de planlayın ve öngörün diye de tavsiyede bulunurum. Farkındaysanız yay burcu da durdum. Yay burcu için çok önemli günler. Bunu hep belirtiyorum. Ve geldik gökyüzünün toplanmış böyle yöneten, heybetini bize anlatan, ifade etmeye çalışan, ruhunu yansıtan sevgili oğlaklar, biz sizin ruhunuzu yaşıyoruz. Siz de resmen ruhunuzu ortaya koyuyorsunuz. Hem yeni ay gerçekleşiyor hem Merkür sizde geri gidiyor. Zaten hali hazırda bir de Plüton'unuz misafir. Dolayısıyla her türlü düşünüyorsunuz, her türlü konuşmayı yapıyorsunuz. Hiç eleştirmekten korkmuyorsunuz. Tüm burçlarda bu ruh halini yaşıyor. 2009'daki kazançları elde edeceksiniz. Hakkınızda konuşmalar yapılacak. Türkiye'nin önde gelen ünlü oğlak burçları evlenirken ikili ilişkileri de sevgili tüm oğlak burçlarının konuşulacak. Yani benim ilişkim niye konuşuluyor derseniz bilemem ki insanlar sizinle ilgili ne öğrenir. Dolayısıyla tüm oğlaklar konuşulacak. Oğlakların konuşulacağı bir haftadayız. Yeni ay çünkü sizi konuşturacak kadar ön plana atıyor. Bilginiz olsun. Ve nasıl konuşulacağınızı belki siz belirleyebilirsiniz. Düşüncelerinizi ifade ederken çevrenizdeki insanlara belki biraz daha kısıtlı konuşmayı tavsiye ederim size. Yani her düşündüğünüzü paylaşmayın. Kaldı ki bugünlerde konuşmalarınızda asla sansür tanımıyorsunuz. Kaldı ki sayenizde hiçbirimiz tanımıyoruz. Tüm burçlara da yansıması bu. Oğlak Burcu haftanın en iddialı burcu.
Türkiye'nin de natal haritasında 7. evini yönetiyor. Bizi de dünyada konuşulan bir hale getirebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sevgili kova burçları, yeni ayın özellikle sizi duygusal yaptığını, uyku problemi çektiğiniz bir haftayı bitirdiğinizi, yeni haftaya başlarken daha kaygılı olduğunuzu, hatta yılbaşı ile ilgili hiçbir planınızın dahi olmadığını bugünlerde düşünebilirsiniz. Biraz isteksiz ve hevessiz olabilirsiniz. Bunların hepsini geride bırakacaksınız. Çünkü lüzumsuz şeylere kafa yorduğunuzu çarşamba gününden itibaren fark edeceksiniz. Çarşamba gününden itibaren zaten gökyüzü çok daha farklı bir ruha bürünecek. Gökyüzü bugünlerde koşuyor. Önce bunu bir anlamakta fayda var. Dolayısıyla burcunuza yansıması da duygularınızı gözden geçirip kendinizi yeniden güncelleyeceksiniz. Küllerinizden doğacaksınız. Çarşambadan itibaren hiç beklemediğiniz telefonlar alabilir. Hiç aklınızda olmayan insanlarla tanışma fırsatı bulabilir. 5 Ocak'a kadar da çok iddialı iş teklifleri alabilirsiniz. Yani hayat size dört yandan saldırıyor bugünlerde. Bence hayata takılın. Bugünlerdeki kaygılarınıza çok takılmayın derim. Sevgili balık burcu, yükseleni balık olanlar, ay burcu balık olanlar, Türkiye'nin natal haritasında tepe noktası balıktır. Yılın bitmesine birkaç gün kala ben sevgili balık burcu olarak ne yapayım? Savunmanızı önce bir indirin. Çok çektiniz 2016'dan. Başından sonuna kadar çok yıprandınız. Görmediğiniz, çekmediğiniz, duymadığınız sıkıntı kalmadı. Zaten bence siz de 2016'yı unutmak isteyen yegane burçlardan birisiniz. Çünkü tutulmalar sizin burcunuzda gerçekleşti. Başında da sonunda da yılın tutulmalardan çok etkilenip hem sağlıkla ilgili hem aileyle ilgili hem kendi yaşam standartlarınızla ilgili ciddi sıkıntılardan geçtiniz. Hatta bugünlerde kendinize yatırım yapmayı planlıyor olabilirsiniz. Eğer eğitime veya kendinizi geliştirmeye, yatırım yapmaya dayalı planlarınız varsa, hatta kısa bir tatil düşünüyorsanız neden olmasın yapın. Çünkü önce beden sağlığı akıl sağlığından geçer. Aklınıza, ruhunuza, kalbinize yatırım yapın. 2017'nin ikinci şanslı burcusunuz, unutmayın. Hele ki huzur konusunda. 2017'ye girerken huzuru toparlayacak. Ben ne kadar haklıyım gördünüz mü? Demiştim oldu diyecek burçlardan birisi sizsiniz. Sadece bu haftaya yönetin. Tek tavsiyem size bu olur. İddialı bir haftayı kapatıyoruz. Gökyüzü akıyor. Yani bu 72 saat gündemi çok ciddi yakından ilgilendiriyor. Tüm burçların da duygusal dönencelerini yönetmelerini, bugünlerde önüne çıkacak kariyerle ilgili, işle ilgili fırsatları değerlendirmelerini, fazla dedikodulara kulak vermemesini öneririm. Kaldı ki dedikodular haftanın en iddialı konusu.
Vay be.
Bir avazda anlattım.
Ay ağzına sağlık Zeynep vallahi.
Yemin ederim al su iç. Gerçekten.
Bir solukta
İç Zeynep su.
<laughs> Gerçekten inanılmazsın ya.
anlatıverdin ya.
Yani evet.
Çok iddialı ya gökyüzü. Ben de o iddiayı koymaya çalışıyorum ortaya. Halim ne olacak bilmiyorum. Biri de bana yardım etsin.
Yok, çok güzel anlattın. Her zaman da öngörüleri zaten Çıkan bir astrologsun sen. Tebrik ediyorum. Yine çok güzel anlattın. 2017'nin ilk programı 2 Ocak'ta görüşeceğiz.
Enleri anlatacağım size.
Evet.
Yılın enlerini 2 Ocak'ta anlatacağım.
2 Ocak.
Ama o güne kadar büyük hesaplaşma başlayan bir yıla giriyoruz. Ne mi yapın? Yani nacizane güzel bir kitap yazdım ve bir de günün ruh halini 365 günü kalem alarak yazdım. Bütün yayın evlerinde işte kitapçılarda bulabilirsiniz bilginize.
İsmini de söyle lütfen kitabın.
Birisi ay günlüğü, ay ajandası 2017 olarak geçiyor. Bir tanesi de büyük hesaplaşma başlıyor 2017 Zeynep Turan'ın kaleminden.
Çok teşekkürler. Tekrar ağzına sağlık. 2 Ocak'ta dediği gibi enleri yapmak için efendim 2017'nin ilk programında Zeynep Turan astrologumuz tekrar burada olacak. Biz bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Lütfen ayrılmayınız.